Basket. Basket topu mu buldun? Efendim anneciğim? Neyi? İşte bu kadar Emir, aferin sana. Neden anne? Ha, uzaktan mı atacaksın? Vay, basket attın. Bir daha. Efe çok uzağa gittin. Oradan olmaz. <gasps> Oluyordu neredeyse. Emir gel, bu da seninki Emir. Oğlum bak bu seninki, gel. Gel buraya at. Efe son anda kaçırdın. Koş hemen basket topunu al, koş. Aferin Emir'e. Olmuyor, çok çalışman lazım. Ne oldu? Topun mu? Sen de futbol oyna hadi. Ne?
Yemin ediyorum yaptım az önce.
Basket mi? Hani gö- görmedim. Hadi bir basket daha Efe. Üç, iki, bir, basket. Vay, süpersin. Helal sana, çak be, çak. İşte bu kadar. Efendim annem. Ne oynayacağım? Wow, Emir süpersin, çak anneciğim, çak. Sen de basket attın. Futbol mu oynayacaksınız şimdi? Saydıramıyorsun ama. Ha? Bir. Bir oldu. Nereye gittin sen öyle? Nerede toplar var? Ha, bunun arkasında mı saklamışlar topları? Oy gitti Emir, kaçtı top. Koş al hemen, koş al. Anneciğim biraz çalışman lazım bunun için. Hadi Emir bir gol at bakayım. Wow, süpersin Emir. Toplar fırlıyor oradan oraya. Allah. Efendim. Kafanı mı çarptın? Gel öpeyim de geçsin, gel. Tamam mı? Öptüm, oradan çık, kafanı gene çarpma. Heh. Yürü kalenin oraya. Git topunu al, kalenin oraya atacağız onu, koş. Bir. İki. Her yerden top geliyor. Bir. Anneciğim bir oluyor sadece. Bir. İki. Bir daha. Bir. Efe birde kalıyoruz anne. Bak o da deniyor, senden gördü. Yavaş ve sakin Efe. Bir. Olur anneciğim, olur. Hadi. Bir, iki. Bir şey olmaz, koş topunu al. İki. Ya iki yapıyorsun da çok yükseğe atıyorsun, ondan olmuyor.